Herkese salam dostlar. Bugün sizlerle birlikte Real Futbol oynayırıq. Gördüğünüz kimi mən burada sizin için burada gördüğünüz kutulardan açtım. Burada yüz otuzum var idi. Ben bunu açtım ve bunlardan açtım yine. Bugün sizlerle birlikte maçlarımız maçlar eləyəcəyik. iyirmi puanımız var və qələbə istəyirik. Çox ideal oynamalıyıq. Gördüyünüz kimi videomuzu bəyənməyi, kanalımıza abunə olun, bildirimləri də açarsanız telefonunuza bildirim gələcək və ilk yorumu siz ata bilərsiniz. Gördüyünüz kimi dostlar, bir də like atın. Yani videoya baxırsınız, sonra deyirsiniz ki, videoların yaxşıdan abunə olmursunuz. Mən, amma mən sizin kanallarınıza abunə olmuşum. Məsəl üçün bayaqlarım, bayaqki videomda yazın adama getdim, video kanalına abunə oldum
Nice defense.
və bildirimlərini də açdım və onun videolarını bəyəndim, amma heç bir videolarını bəyənmirsiniz.
Interception. Good pass.
Nə olar, kanalımıza, kanalıma abunə olun, bildirimləri də açın.
Always infuriating to miss such a quality chance.
Oo, qəşəng vurmuşduq. Qəşəng vurduq amma olmadı dostlar. on beşinci dəqiqə.
Ambitious pass.
Korjede. Korjede nə oldu? Ay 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 ay.
The score is zero zero.
Non, non, non. Non gitti. Eladiz, Eladiz.
Cross.
Evet, Arslan. Gördünüz mü dostlar, videoların devamı için kanalımıza abone olun, bildirimleri de açın.
It's a smart pass.
Gördünüz mü, sizin kanallarınıza abone olurum ve bildirimlerini de açıram.
Off the woodwork.
Vurdum, topu dışarı attım yine. Gördünüz mü? İhtiyacımız var. Maçlar eləyəcək bu bölüm. Bu bölüm maçlarımız olacaq. Ay Zildiz.
Here's the pass.
Gördüğünüz kimi.
He might get through. He might get through.
Aa, unutamadım. Batı. Batı.
There will be three minutes of added time.
Lassari.
He might get through. He missed the target.
Bir zərbə daha. Top dışarı vurdum yine. Yine top dışarı gedir. Yine topu dışarı attım dostlar. Qəşəng bir vuruş idi.
And the referee whistles for the end of the first half with a score of
Ee,
Here we go again.
Kaduju ve Arm Armut Silis.
It's a smart pass.
Şut geldi.
He goes full swing for that shot. That's a terrific save against the attacker.
Bir kez daha vurabilirdim ama ama bir kez daha vurdum.
Strikes for a goal. Off the woodwork.
Yine topu dışarı attım ya. Bir defa da vurdum, o da topu dışarı attı. Ama indi udmaq lazımdır bu bizim içimiz. Udmalıyıq. Maçlarımız olacaq.
Here's the pass.
İki maç eləyə bilərik dostlar. Ondan sonra yaraq da
It's a smart pass.
Nanvi.
Here's the pass.
Non. Aslan.
It's a smart pass.
Ay, Zilas. Kalujode. Kalujode. Kalujode gitti. Kalujode. Oh. Sondan kəsdik. Sondan kəsdik.
The next few minutes could be decisive.
Dostlar, gördüğünüz kimi orta geldi. Kafa topu dışarı attı.
He missed the target.
Ortada çok boşluk bıraktık dostlar. Orada kafa, kafa vurdular ama olmadı.
Substitution.
Kebaba Navi yerine değişir. Və qapçımız özünü göndərir. Ay, pas geçmədim, pası keçirəmədim dostlar. Gördüyünüz kimi ataklara başladı. Beraber qalsaq çox pis olacaq.
Long pass.
Ötürmələrini saxladım. E, yenə də olmadı. Kebaba, kebaba verdi vuruş.
Brilliant opening. It's the opening goal of the game.
yetmiş doqquzda bir sıfır olur.
Let's get to the kickoff.
Gördüyünüz kimi dostlar, amma neyse gördünüz. Oyunçu al Sayar. Sayar verdi. Sayar yine verdi, vurdu.
And all under pressure with only a few minutes left.
Son anda kaleci.
Superb goaltending.
Aa, sabır pas verdim.
Here's the pass.
Şaşırıp alabilirim.
He's dodged the challenge. Have a look at the brutal foul.
Faul, ne faulü.
He's only gotten a yellow card here.
Ne faulü. Gördüyünüz kimi. Amma mən yıxılan kimi faul yoxdur dostlar.
It's a smart pass.
Bunların oyunudur bu.
There will be two minutes of added time.
Sonra Liz. Orada Eblizis.
The players will have to do better next time if they want to win.
Ay. Bizim maçımızı neyse bir sıfır uzduk. Ligden neçənci yerə düşdük. Ligdə hələ ki birinci iyirmi puan. Kupada Rafael Tondela çeyrek final. Genel Nəysə maçımıza keçək. Ligdə oyunumuzu oynayaq dostlar. Gördüyünüz kimi bu bölüm maçlarla maçlar eləyirik. Bu bölüm maçlarla olacaq. Gördüyünüz kimi əgər yüz like gələrsə tabletimdə nələr var onu da çəkə bilərəm. Amma bəlkə də çəkə bilmərəm. Gördüyünüz kimi
Hello everyone, welcome.
Kaka, Kaka və Mirallas almaq lazımdır.
Good pass.
Bu arada səs gəlirsə səs, səs gəlirsə kusuruma baxmayın. Biraz səs gəlirsə geçirmək lazımdır.
Great save.
Çünki
And that will be a corner.
gördüyünüz kimi dostlar iyirmi səkkizinci dəqiqəyə girdik.
Good pass. Here's the pass. Good pass.
otuza girdik amma alamadıq. Yəni Tariya, Tariya Çata, Tariya zəh gəlirsə eləməyin dostlar. Videoya da bəyənib like atın. Gördüyünüz kimi Cancelo verdi. Lassari, Lassari. Orada qabaqda işim yoxdur.
No one there to receive it.
Lassari bir dəfə də vurdu.
Off the woodwork.
Yenə qırx birinci dəqiqə. qırx birdə çox qəşəng gəlmişdik amma olmadı. Hələ çeşit sürdür deyək biz buradan gördüyünüz kimi
Ambitious pass.
gördüyünüz kimi aldım, aldım, verdim, verdim yenə.
There will be two minutes of added time.
Sağ.
He goes full swing for the shot.
Bir zərbə daha və korner.
That's a terrific save against the attacker.
Kornerə çıxdı top dostlar, gördüyünüz kimi kanalımıza da abunə olun, bildirimləri də açın, like atın.
And that will be a corner. Good chance.
Və top ağlarda və topu fillərə göndərdim dostlar. Kimlər atdı ona baxmadım və ikinci yarıya başlayırıq.
The referee signals for half-time.
Gördüyünüz kimi ikinci yarıya biz başlayırıq.
Here we go again.
Verdim orada, verdim. Bir şut denemedim orada. Pas verdi, əlim şuta dəydi dostlar.
Goal kick.
Nəysə, yaxşıdır, iki sıfırdır. Bizə hələ ki qol vurulmayıb. Əslində yemişik, amma bu maçda ki qol yeməmişik, qol da yeməməliyik dostlar.
Ambitious pass. It's a smart pass.
Cancelo, Mirallas, ay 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 Kaka.
It's always infuriating to miss such a quality chance.
Kaka topu dışarı atır dostlar. Gördüyünüz kimi top dışarı gedir. Bu da gördüyünüz kimi qapıçımız qapı vuruşunu yerinə yetirdi.
Good pass.
Pas yetiş yetiş.
That's an important interception. Great save.
Güzel aldık. Vuruş ve top ağlarda Cuhelloho topu ağlara gönderir.
What a one-sided game.
Təzə transferimiz
Let's get to the kickoff.
üç sıfır. Onlar başladı.
Long pass.
Bir topu daha alabilirdik. Thiago, Thiago, Thiago gedir. Kaka, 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 Kaka.
He takes the shot.
Kaka vurdu.
The next few minutes could be decisive.
Kaka direğe takılır.
The strike ricochets off the post.
Ve orada hata geldi.
Nice defense.
Orada hata geldi.
Here's the pass.
Tuşlara çok bastım. Sari.
Superb goal taking by the keeper.
Kapçı zorladı.
It's a smart pass.
Kapçı zorladım ama. Ha.
Pass has been cut out.
Orada ne oldu?
Ambitious pass.
Gördüğünüz gibi aldım yine verdim.
Here's the pass.
Ve gedim aha odaklanmalıyım.
They're all under pressure with only a few minutes left.
Ve pas sana.
He takes the shot. That's a terrific save against the attacker.
Ay, köşe vuruşu. Gördüğünüz gibi gördüğünüz vuruşumu karşı def eledi.
And that will be a corner.
Bir pas daha verdim. Bir vuruş.
Oh, goal post!
Ve gol!
Brilliant opening.
Lassari dört sıfır.
No, there isn't any doubt now.
dört sıfır.
It's like one-way traffic. Let's get to the kickoff. There will be two minutes of added time.
Gördüğünüz gibi kornerlerden qəşəng gollar attım onlara.
It's a smart pass.
Ve videomuzun bu qədər idi.
There was really only one team on the pitch today, and my, what
Maçlarımızı elədik. İki maç elədik dostlar. Gördüyünüz kimi hamı sevinir. Dokunmak, dokundum. Gördüyünüz kimi kanalımıza abone olun. Bildirimləri də açın, like da atın dostlar. Neyse, bugünlük bu qədər. Sağ olun dostlar. Bugünlük bu qədər idi.